Bugün beş adet çakma Minecraft oyununu inceleyeceğiz. İlk oyundan başlayalım. Böyle bir şey. Yani şöyle direkt giriyor. Pek de bir şey yok yani. Creative'de giriyorum biz. Bakalım bakalım. Oy, bir şey düştü de. Arkadaşlar şöyle demek lazım ki bana göre fena değil. İndirilebilir. Çünkü Minecraft doğrusu bayağı pahalı bir oyun yani. Büyük ihtimalle bir altı dolar mı yedi dolar mı neydi? Onun yerine böyle şeyse mesela şöyle minik bir ev yapalım. Hmm, sesleri gerçek gibi. Sesleri beğendim. Şöyle bir şey yapalım. Bakalım bakalım bir saniye. Hızlı kırıyor. İyi bu. Ben denedim bu arada bunları. Onu da baştan söyleyeyim size. Denedim. Denemeden şey yapmam yani. Böyle minik mi minik mi minik bir ev. Ev bile denmez zaten bunu kulübe ya. Bu kadar minik bir şey olur. Ay, reklam çıktı. Reklam var da. Ama ben Wi-Fi'yi kapatmıştım. Değişik. Wi-Fi kapalıyken bile reklam çıkıyor. O kadar bir teknoloji şey ya. Oha ya. Olur pek olmadı. Birkaç adet oyunumuz var bu şekilde. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl olabiliyor demin olan şey? Sadece grafiği pek iyi değil bana göre de. Yani grafiğini iyi yapsalar bence, bir de reklamsız olsa bence. Yani şu an indirdiklerimin hepsi reklamlı gibi düşünün yani. Minecraft'ın deneme sürümü var ya bu arada, fail. Bildiğin fail. Yani ben indirdim o deneme sürümünü. Hiçbir şey yapılmıyordu. Ben de şu an gerçek sürümü var tabii ama indirdim sonrasında ama. Yani şunu demek gerekirse arkadaşlar, sakın Minecraft'ın deneme sürümünü indirmeyin boşu boşuna ya. Hiçbir şey yapamıyorsun zaten. Oyuna giremiyorsun bile. Sadece paralısını indirirsen oyuna başlayabiliyorsun tarzında bir şey var. Baya kötü ya. Şu olmadı. Tamam. Bu da fazladan bir şey.
Şöyle. Benim küçükken Minecraft'ım yoktu ama artık gerçek sürümü de var. Bazen böyle basma sıkıntıları olabiliyor. Galiba. Ben sonuçta denedim bu oyunu. Biraz önce <laughs> denemeden şey yapmam yani. Sonra rezil olmayalım. Şöyle bir minik bir kulübe yaptık gibi düşünebiliriz. Şurada başka eşyalar var. Hmm. Ee, bir kapı alalım. <laughs> Kapı yeterli yani. Bir kapı. Bir saniye olmadı. Tamam. Bir kapı aldık bir adet. Başka ne var? Burası bayağı garip ya. Başka ne olduğunu anlamadım yani. Evet, şurada bloklardan bir şey vardı. Nerede o? Burada değil. Kapı aldık zaten de. Ha, tamam. Bir de bu. Ama kapı gitti değil mi? <laughs> Onu baştan yapmamız gerek. Oldu. Şimdi nasıl yapıyorduk? Normal. Buradan ha, çıkıyorduk ya. Saniye. Ha, tamam. Çıktım. Nereden çıkıyorduk onu unuttum. Beş günden yöntemle yaptım. Ve minik bir kulübe yaptık. Torçları da koyalım. Olmadı. Tamam oldu. Şimdi bir adet. Şimdi şu station. Tamam. Böyle kötü mü kötü bir kulübe yaptık. Hiç güzel gözükmüyor bu arada. Neden bu kadar kötü? Yani, yani şu an ben çok kötü bir build yaptım. Öyle kötü yaptım ki ya. Da oyunun grafikleri bile yani iyi bu arada, grafikler o kadar şey değil yani. Sizin için sadece sıkıntı paraysa bedava ne varsa oynarım diyorsanız bunu da oynayın. Ama bende dört gigabayt RAM var, onu bilin ve bununla mesela şöyle bir şey reklam çıktı. Bu şöyle bile zar zor kırılan bir şey yani. Bazı parçalar çok kasa kasa kırılıyor. Yani çok kasıyor bazı parçalar. Birkaç kez şey olması gerekiyor. Da sonuçta bana göre on üzerinden altı falan ya. on üzerinden altı yedi falan o tarzda. Hadi şimdi öteki oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şimdiki oyunumuz da böyle bir oyun. Yani bilemiyorum. Bir saniye. Ee, arkadaşlar galiba Arkadaşlar şu an sıkıntı çıktı. Bu oyun olmayacak. Arkadaşlar deminki oyun olmadı. Bir hata çıktı. Ben şimdi bu oyuna gel. Ne bu oyun? Hadi. O yaşık. Bekleyin. Bunu geçelim bir zaten. Böyle bir dakika. Ben bu arada arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim size. Ben demin bu oyunu şeydi. Neydi o? Değişikmiş bu arada sesleri. Ben demin bu oyunu biraz oynamıştım arkadaşlar. Pek iyi değil. Uçamıyorum bile ya. Hiçbir şey yok. Bu da reklam. Bu arada da ben Wi-Fi'yi kapattım. O şekilde yapıyorum yani şu an. Wi-Fi ile olsa reklamlar çıkardı. Bekle, yapamıyorum ya. Ben şu an oyunun <laughs> şey, bir şey yapacağım demeyeceğim onu da. Böyle işte bir oyun. Fena değil. Burada şeyler var. Parçalar. Mesela bunu böyle yapalım. Bir şey ev yap. Ne, ne yapsak? Tamam. Bunları aldım. Şunun yerine de bunu. Bunlardan ve böyle bir adet şey yaparsak şöyle bir şey. Mesela şöyle bir şey yapayım şu an. Bir bahçe gibi bir şey yapacağım minik. Lan ne oldu demin? Bir dakika. Bak bunun şöyle kötü bir yanı bu. Yani game modda olsam bile yavaş yavaş yapıyor. Bu oyunun en sevmediğim yanı ya. Yani neden böyle yapmışlar ki? Sonuçta game moddayız. Yaratıcıdayız. Şimdi bu çiçekler falan iyiymiş de birçok şey ama oyunun level falan istiyor ya. Yani bu oyunu size pek tercih etmem de sonuçta e, bedavaya oynayacağım diyorsanız, işinden bir şey almayacağım diyorsanız arkadaşlar indirebilirsiniz ya. O kadar da kötü bir oyun değil burası. Şöyle başlayalım. Şimdi öteki oyuna geçelim ve kamerayı böyle yaparsak da böyle gözüküyor. Böyle evler falan var. Bir tık daha göstereyim. Böyle build'ler var. Şey tarzında. Bunu böyle yapmamızı falan istiyor.
Mesela bir adet böyle bir ev yaptığımda böyle şey falan oluyor. Bunu böyle dokunumla bazı çakma oyunlarda böyle şeyler yapıyorlar arkadaşlar. elli adet blok varmış. Pek de güzel şeyler yok bu arada. Ben oyunu pek de hoşuma gitmedi ya. Grafikleri şey falan. Oyuna başladığınızda ben biraz denedim ya böyle de. Oyuna başladığınızda öyle sanki siz oyunu bilmiyormuşsunuz gibi öğretmeye falan çalışıyor. O benim hiç hoşuma gitmedi. Ve zıplama şeyi de pek iyi değil. Yani şu kenara bir yere zıplama butonu koysalar daha iyi olurmuş. Bir tık daha şey işte. Hadi öteki oyunumuza geçelim. Hadi bakalım. Şimdi böyle bir oyuna geçtik. Ben denemiştim diye bunlar var bu arada. Hadi bakalım. Bu oyunu ben beğendim. Hoşuma gitti. Yani işlerinden en güzellerden biri olabilir. Şöyle. Bayağı. Bu arada biliyor musunuz, ben eskiden arkadaşlar bu oyunun çakması vardı bende. Amazon'da indir, indirdiğim hiçbir şey olmayan, içerisinde böyle merdiven bile olmuyordu ya. Merdiven bile yoktu. Merdiven olsa zaten ben o kadar mutlu olurdum ki. Birkaç torç vardı. Bir iki adet toprak bu falan vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Onu full oynuyordum saatlerce. En sonunda bir kabus gördüm o oyunla ilgili. Ve oyunu oynamayı bıraktım, o kadar diyeyim. Mesela sen oyunda gece olmuş, bir beni kovalıyor oyun içinde falan falan, sanki şey gibi ya. Ondan sonra oyunu bir dahakine bir daha oynadığımda hiç yerde bir şey yapmadım. Çünkü o düşündüğüm şeydi yani, yani bir şey düşüyor arkadaşlar. İşte o düşündüğüm şeyde yere inersem, yerde yere bir blok koyarsam mesela beni yakalayacak falan gibi kabuslarım vardı. Neyse öyle bir şey düşünmüştüm. Ve şu an böyle. Böyle yaptık. Bunda da şeyler var. Bir dakika. Ha tamam. Böyle bloklar var. Bu oyun bence en fazla Minecraft'a benzeyenlerden biri. Bayağı bir şey var ya. Mesela şunu şey nerede? Bir saniye olmuyor. Takılıyor. Ha tamam. Böyle oluyor. Hadi bakalım. Şimdi öteki oyuna geçelim. Şimdi böyle bir oyuna geçtik. Bunu yine deneme şeyine bakalım. Bunu hatırlamıyorum bu arada.
Bu oyun da çok güzelmiş ya. Bu arada arkadaşlar başka oyunlar da var. Ben bunları bir tık daha kötü oyunlar diye şey yapıyorum da o kadar da kötü değilmiş ya bu oyun. Yani bazıları var Minecraft'ın sadece reklamlı olanı gibi. Ama yine de tabii ben bu şeyde video amacı olsun diye böyle bir tık daha kötü olan burada. Ha, bu iyi. Bunu tavsiye ederim. Orada isimlerini yazamayacağım, siz bulursunuz zaten de. Ben sadece öyle video çekmek için yapıyorum yani bunu. Mesela bundan minik bir ev yapalım. Tahtadan. Dünyanın en kötü evini yapacağım. En kötüsü. Kimden sorulur benden. O kadar yani tabii Minecraft'ta bu build'de kendimi övmek gibi olmasın ama bir tık iyi yapıyorum. Ama yine de bazen sıkıldığım zamanlar öyle kötü yapıyorum ki. Şu anki gibi. Bir de meşale. Şurayı da şöyle. Da bu arada Minecraft şeyini hissini en çok verenlerden biri. Bu arada siz böyle reklamlı bir oyunu indirirseniz tavsiyem Wi-Fi'yi kapatın, interneti kapatın yani. Öyle oynayın. Ondan sonra açarsınız zaten Wi-Fi'yi. Çünkü interneti kapatırsanız size reklam veremeyecektir ve reklamsız bir şekilde oynayacaksınızdır. Benden bir taktik yani. Hadi bakalım. Tabii oyunda reklam falan yoksa ama yine reklam şey yapmak gerekiyorsa işte onu siz yaparsınız. Benden söylemesi yani. İlk yaptığımız eve benzeyen bir ev yaptım şu an bu arada. Buradan şey yapmayı da uğraşamayacağım. Hadi bakalım. Ne oluyor? Şey yapacaktım, giriş yapacaktım, yapamadım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.